Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Melike Tombak. dokuzuncu sınıf elektrostatik ünitesiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar en son etkiyle elektriklenmeyi ve e, örneklerine başlamıştık. Devam edelim. Gördüğünüz üzere örnek üzerinde anlatmaya devam etmek istiyorum. Ee, örnek şeklimizde L cismimiz eksi yüklü. Sayı veriyorum. Eksi Q kadar olsun. Eksi Q yüklü L cismimiz gitmiş. Şöyle X, Y ile gösterilmiş ama M cismine, e, nötr bir M cismine yaklaştırılmış arkadaşlar. Nereden biliyorum nötr olduğunu? Bakın topraklı, görüyor musunuz? Yani toprağa bağlı. Tek başına toprağa bağlı iken nötrdü o, biliyoruz. Ya eksi veriyordu ya eksi alıyordu topraktan ve nötrleşiyordu. Şimdi başlangıçta ben nötrdüm. Ne demek? Eşit sayıda artı ve eksilerim var demek. Bu eşit sayıda artı ve eksilerden ne yapıyor eksi Q? Eksileri itiyor. O zaman bu tarafa doğru itilen eksiler Q kadar burayı ne yapıyor? Yüklüyor. Peki burası nötrdü, X kısmı. Kendine yakın bölge eksi kaybettiği için ne oluyor? Artılaşıyor. Sonucu altta göstereceğim ama şurada yine ifade etmek istiyorum. Eksi Q yüklü L cismi nötr cisme yaklaştığında Q kadar eksileri itti. Y bölgesini eksi Q yaptı. X bölgesini artı Q yaptı arkadaşlar. Şimdi aslında nötr olmaya devam ediyor. Ne oldu? Yük dağılımı bozuldu. Biz buna etkili elektriklenme demiştik. Peki sistemin yüküne bakar mısınız? M cismi hala nötr, sadece yük dağılımı bozuldu. L cismi dokunmuyor, eksi Q olmaya, hiçbir şeye dokunmuyor, devam ediyor. Sistemin toplam yükü, sistem dediğim L ve M cisminin toplam yükü eksi Q. Toprak birbirinin etkisinde olan tüm sistemin yükünü görür. Ona sahip olmak ister. Eksi Q'ya sahip olacak ama bunu e, kimden alacak arkadaşlar? Tabii ki dokunduğundan alacak. Dolayısıyla M'den toprağa ne geçişi olacak? Q kadar eksi geçişi olacak. Şimdi bu Q kadar eksi geçti gitti. Burası ne oldu o zaman? Nötr oldu. Yani Y bölgesi nötr oldu. E peki X bölgesinde artı Q'lar hala duruyor mu L sayesinde? Evet. Sistem gerçekten de bakın toplamda nötrlendi. Bu şekilde sistemi toprak nötrledi ama örneğimizde M cismi durduk yerde neyle yüklenmiş oldu? Artıyla yüklenmiş oldu. Bunu en güzel şöyle anlatabiliriz. Ee, sahilde kardeşinizle yürüyorsunuz. Onun beyaz tahtayı açayım.
Sahilde yürüyorsunuz. Bu bizim iki kardeş olsun. E, kardeşiniz yere nasıl bassın? Yalın ayak bassın. Yani ayağında terlik olmasın. Bu ne demek? Toprağa bağlı demek. Ne güzel nötrdü. Siz de artı yüklüsünüz. Ters örnek yapıyorum. Biraz öncesi, biraz önceki eksiydi. Siz de ek, e, artı yüklüsünüz ama lastik terlikle yürüyorsunuz. Toprağa değmiyorsunuz. Bu, e, kardeşinize de dokunmuyorsunuz. Yeterince yakın durduğunuzda sistemin yükünü ne görüyor toprak bu örneğimizde? Sistemin yükü nötr artı daha artı Q görüyor. Artı Q'ya sahip olmak için ne yapacak arkadaşlar? Dokunduğun, dokunduğuna elektron verecek. Q kadar elektron versin toprak. Gerçekten de eksi Q artı Q'da sistem ne oldu? Nötrlendi. Fakat durduk yerde kardeşiniz sizin yüzünüzden neyle yüklendi? Eksiyle yüklendi. Peki bu eksiler kime yakın duracak? Bize yakın duracak. Bu taraf nötr, bize yakın taraf eksi Q olarak yoluna devam edecek. Evet, biz de yolumuza devam edelim. Ee, örneklerimizle devam edelim. Güzel bir topraklanma sorusu. İçi boş kürede e, etkiyle elektriklenmede birçok bilgiyi içeriyor. Soruyu okuyorum. Toprağa bağlı, şu dışarıdaki iletken ve nötr K oyuk küresine artı elektrikle yüklü L cismi şekildeki gibi içten dokunmadan yaklaştırılıyor. Artı Q diyorum hemen buna. Artı Q yüklü cisim yaklaştırılıyor. Buna göre hangileri doğrudur? Hadi beraber başlayalım. Şimdi toprağı e, görmeyin. Artı Q kendine yakın bölgeyi sebebini anlattım. Direkt yazıyorum. Eksi Q dışarıyı, uzak bölgeyi artı Q yapacak mı? Evet, dokunmuyor. Etkiyle elektriklendiriyor. Peki bu durumda sistemi toprak ne görüyor arkadaşlar? Nötr. Artı Q'da sistemin toplam yükünü artı Q görüyor. Artı Q'ya sahip olmak isteyen toprak. Kocaman dünya küre. Ne yapacak? Q kadar eksi verecek. Kime verecek? Dokunduğuna verecek. Sonuç, hemen çizerek gösteriyorum. İçeride sar, e, sarkıtılmış olarak duran L cismi hala kimseye dokunmadığı için artı Q olmaya devam ediyor. Şurada eksi Q'lar bunun sayesinde çekilmiş duruyordu. Peki dışarısı artı Q, eksi Q daha ne yaptı topraktan gelen eksi Q'lar yüzünden? Nötr oldu. Önce soruyu okuyun, sonra hangileri doğrudur diye inceleyin diyoruz arkadaşlar. Önce soruyu çözün, sonra okuyun. Peki bir, K küresinin dış yüzeyi nötr olur, doğru mu? Evet. Bakın çözdük. K küresinin iç yüzeyi eksi olur. Evet. Topraktan K küresine eksi yük geçer. Evet. Çözümümüzün sonucu olarak üçü de doğrudur diyoruz arkadaşlar.
Pekala, burada da güzel bir soru var. Tek bir cisim gibi düşünelim. Dokunuyorlar ve iletkenler. Başlangıçta topraklanmış yani nötr olan iletken X Y cisimleri bir aradalarken artı yüklü K ve L küreleri yaklaştırılıyor demiş. Bakın K ve L küreleri kimseye dokunmuyor. Onların hiçbir zaman yükü değişmeyecek. Peki son durumda acaba sistem bu şekildeyken yükleri ne olur diye soruyor. Arkadaşlar ben yine sayı vereyim. Q kadar olsun bu yükler. Siz de eskiden toplamda nötrdünüz. Toprak sistemin yüküne sahip olmak ister. Böyle çözün lütfen. Sistemin toplam yükü artı iki Q değil mi? Sistemin toplam yükü artı iki Q. Şimdi toprak e, artı iki Q'ya sahip olmak için, artılaşmak için cisimler ne yapar? Eksi verirdi. Artı hareket etmiyordu. Şimdi Q e, eksi iki Q verirse böylece sistem yükünü almış oluyor diye düşünüyor. Peki eksi iki Q'yu verdiğinde bunlar nasıl duracak bu eksi iki Q'lar? Bir birimi sana yakın, bir birimi sana yakın duracak. Çekiliyorlar çünkü. Kendisi kadar yükü çekiyor bu artılar. Dolayısıyla ortası hala nötr kalacak. Geçiş bölgesi. Son durumda eğer bu haldeyken ayırırsam, toprağı da kesersem X bölgesi K'ya yakın kısım eksi Q, eksi Y, Z bölgesi L'ye yakın kısım eksi, ortası nötr ve sizler de aynen e, yükünüze devam ediyor olacaksınız arkadaşlar. Peki gelelim e, günlük hayattan topraklanmanın kullanım alanlarına. Tek tek slaytları geçeceğim. Çünkü daha önce de hem e, statik elektriklenmenin hem de günlük hayatta kullandığımız yerlerden zararlarından bahsetmiştim. Peki topraklanma olmazsa ne olur? E, evlerimizde tabii ki de elektrik kaçağı olduğu durumlarda e, sıkıntılar yaşarız arkadaşlar. Bu sebepten dolayı e, her gördüğünüz gibi priz iletken tel ile toprağa bağlıdır arkadaşlar. Görsellerde de anlatıyor. Biraz önce bahsettim. Yalın ayak toprağa, kuma basılabilir üstümüzdeki yükten kurtulmak için. Daha önceki slaytlarımızda böyle bir zincir e, arkadan sarkar, üstünde birikmiş statik elektriklenmeden kurtulsun e, ve zararlı patlayıcı durumlar e, oluşmasın diye arkadaşlar. Yine e, yüksek binalarda da camilerde demiş, evet paratoner kullanılır. Direkt toprağa e, yük geçişi, geçişi olsun şeklinde. Evet, sırada günlük hayattan veya ortaokuldan çokça karşımıza çıkan bir kavram var. Elektroskop.
Yük dedik. E, kimler nasıl yüklenebilir şeklinde konuştuk. Yüklenme çeşitlerinden bahsettik ve bolca günlük hayattan ve sayısal sorularımızı inceledik. Peki biz bu yükleri nasıl inceleyebiliriz? Cisimlerin yüklü olup olmadıklarını ya da hangi işaretle kimin daha fazla yüklü olduğunu incelemek için laboratuvarlarda da gördüğünüz elektroskoplar vardır arkadaşlar. Hocam bu da yeni bir başlık, yeni bir formül ya da kural mı var? Hayır. Elektroskop, bakın şöyle üstünden gidiyorum. Şekli bu şek- şekli burada verildiği gibi iletken bir cisimdir arkadaşlar. Benim gibi, senin gibi, mesela kollarım, ayaklarım gibi bir cisimdir. Biraz önceki örneklerimizde olduğu gibi kare, küre şeklinde farklı şekillerde olabilen cisimler gibi iletken bir cisimdir. Peki bu iletken cisimlerin ne yapmışlar da yüklerini ölçmemizi sağlamışlar? Burada ince yapraklar vardır iletken. Ee, biz de kendimiz evde ya da laboratuvar ortamında ne yapabiliyorduk? Geçmiş yıllarda proje konusu olarak yapan öğrencilerim var. Sizler de yapmışsınızdır. Ee, kendimiz de elektroskop yapabiliyorduk. Alüminyum folyodan yapraklar yapabiliyorduk. Şimdi bu yapraklar iletkense, şöyle düşünün. Hiç yükü yokken yapraklar birbirini ne yapmayacak? İtmeyecek, kapalı kalacak. Şimdi e, eğer bu elektroskop artıyla yüklendiyse her tarafı artı olacaktır. Yaprakların her ikisi de artı olacağı için birbirini itecektir. Eğer bu elektroskop eksiyle yüklendiyse her tarafı eksi olacaktır. Dolayısıyla yapraklar birbirini itecektir. Sonuç, hocam artıyla da yüklü olsa elektroskop, eksiyle de yüklü olsa yapraklar açık olacaktır. Aslında günlük hayattaki elektroskop sistemlerinde bir tane yaprak oynamaktadır. Biz sorularda çok daha çok kendimizin yaptığı elektroskoplar gibi iki yaprağı da oynamış gibi çiziyoruz. Nötrken yapraklar kapalı, mavi durumu ama yüklüyken mutlaka arkadaşlar yapraklar açık olacaktır. Böylelikle cisimlerin yükleri hakkında konuşabilmekteyiz. Sonuç, elektroskopların her biri bir örnek sorusu olacaktır ve bize dokunmayla elektriklenme, etkiyle elektriklenme, topraklanmayı hatırlatıcı örnekler olacaktır. Başlayalım o zaman örneklerimize arkadaşlar. Öncelikle bir elektroskobu etkiyle nasıl elektriklendirebiliriz onu görelim. Nötr elektroskoba A cismini yaklaştıralım. Bildiğimiz etkili elektriklenme. Peki artı Q olsun bu cismimiz. Ne yapıyordu etkili elektriklenmede? Kendine yakın bölgeyi eksi, uzak bölgeyi artı yapıyordu. Sonuç artı artı ne yapacak? Aynı yükler birbirini itecek ve yapraklar açılacak arkadaşlar. Ama burada bildiğimiz gibi toplam yük yine nötr olmaya devam ediyor. Bu sadece etkiyle elektriklenmiş oluyor. Bu sayede yapraklar oynadığı için biz bu cisme ne diyoruz? Yüklüdür diyoruz.
Pekala. Gelelim başka bir örneğimize arkadaşlar. A cismi, örnek diyorum başına. Kendisiyle aynı işaretli elektroskopa yaklaştırılırsa ne olur diyor. Yani zaten e, yüklüymüşsün sen. Örneğin ben artı Q olayım. Sen de artı yüklü ol. E, eşit sayıda da olabiliriz, farklı sayıda da olabiliriz. Aynı yükler birbirini iter. Şimdi bu artılar kendine eksileri çekerek buradaki artı sayısını fazlalaştıracak. Yapraklar eskisinden daha fazla açılacaktır. Peki diğer örneğimize bakalım. Silip alttaki şöyle ayırayım. A cismi kendisine zıt işaretli elektroskopa dokunursa ne olur? Mesela ben artı Q olayım, sen de eksi yüklü ol. Örneğin eksi Q olabilirsin, yani eşit büyüklükte, daha küçük olabilirsin veya daha da büyük eksi yüklü olabilirsin. Hadi beraber bakalım. Ee, yaklaştırıldı. Artı Q, eksi Q birbirini çekmeyecek mi arkadaşlar? E, yapraklarda Q kadar eksi varsa tamamen kapanabilir mi? Evet, eskiden Q kadar eksi varsa hepsi çekildiği için tamamen kapanabilir. Peki bir kısmı e, şuradan söyleyeyim. Yapraklarda eskiden eksi iki Q vardı. E, bir kısmı mesela Q kadarı çekildiğinde eskisinden daha az yük olacağı için yapraklar biraz e, kapanabilir. Tamamen kapanabilir, biraz kapanabilir şeklinde e, işaretliyorum. Tersini işaretliyorum, düzeltiyorum. Peki arkadaşlar, şimdi artı Q ve eksi Q bölü ikiyi düşünelim. Sen normalden çok daha fazla elektron çekiyorsun. Bu durumda önce bunu sıfırlayacaktır. Daha sonra nötr yani olacaktır. Nötr cisim e, elektron kaybedince artılaşacaktır. Sonuç eksiyken nötrleşecek, sonra da artılaşacağı için bakın sıraya önce kapanıp sonra açılabilir. Arkadaşlar bunları ezberlemeyin. Her biri birer örnekmiş gibi düşünün. Hangileri doğrudur dediğinde bu üçüne de olabilir diyeceğiz. Tabii ki yük miktarına bağlı olarak. Aynı şekilde burada da e, açılır ifadesini işaretleyeceğiz. Şöyle bir şey olabilir mi? Dördüncü bir yargı olsun. Aşağıdakilerin hangileri doğrudur da. Yaprar, yapraklar önce e, açılıp sonra kapanır. Arkadaşlar bu her test kitabında var.
Bu asla mümkün değildir. Sebebi, açılması için zıt işaretli olmaması gerekiyor. E sonra niye kapanıyorum? Yani başka bir zıt yüklü cisim gelip e, dokunması ya da yaklaştırılması gerekiyor. Dolayısıyla bu yargı kesinlikle doğru değildir. Sorularda işaretleyebilirsiniz. Pekala, devam edelim. Dokunma ile ilgili örneklerimiz var. Biraz önceki örneklerimizin aynısını dokunmada yapalım. Pekala. Elektroskopa bir cisim dokunduğunda tabii ki ikisi de iletkense ne yapacak? Ee, yani cisim de iletkense elektroskop gibi yük paylaşımı olabilecektir. Yani anahtar diyorlar genelde buna. Yani bir iletken teli ikisine bağladım ya da direkt dokundurduğumda yüklü bir elektroskopa nötr cismi dokundurduğumda ne yapacak? Yük geçişi olacak. Örneğin ben eksi yüklüysem eksi yükümün bir kısmını neye vereceğim? Potansiyeller eşitlenene kadar A'ya vereceğim. E, eski, eskisinden daha az yüküm olacak her tarafta. Dolayısıyla yapraklarım biraz ne yapacak? Kapanacak. Üzüldü diyordunuz böyle ortaokulda buna. E, peki gelelim diğer örneğimize arkadaşlar. Bunların her biri bir örnek. Elektroskop ve A cismi aynı işaretliyse biraz dikkat etmek lazım. Kapasitelerine bağlı. Şimdi A e, iletken, zaten elektroskopumuz iletken ve aynı işaretler. Örneğin her ikisi de eksi olsun. Birinci yargıya bakalım. Soru gibi düşünelim. Elektroskoplar yük kaybederse yapraklar biraz e, kapanır demiş. Mesela her ikisi de eksi yüklü. Eskiden yüküm ne olursa olsun, örneğin eksi Q'ya eksi Q. Toplamda yüküm şöyle parantez alarak toplayayım, eksi iki Q. Eksi iki Q'yu nasıl paylaşıyorlardı? Kapasiteleri oranında paylaşıyorlardı. Örneğin yarıçaplarına göre dağıtabiliyorduk. Şimdi eksi iki Q'nun çok fazlası A'ya gitmiş olabilir. Sana çok az kalmış olabilir. sıfır virgül beş falan kalmış olabilir. Dolayısıyla yapraklar biraz kapanabilir. Peki eksi iki Q'nun e, çoğu bana gelmiş olabilir. bir buçuk falan olabilir. Yine biraz kapanabilir arkadaşlar. E, bunların kapasitelerinin aynı olduğunu düşünelim. Ne yapıyordu? Asla yük alışverişi, yani potansiyelleri aynıyken yük alışverişi yapmıyordu arkadaşlar. Elektroskopun son durumu eskisinden, yani Q'dan daha fazla olursa biraz ne yapabilir? Açılabilir. Ne dedim bundan önce? Eğer potansiyelli, potansiyelleri aynıysa bu adamların, hani hatırlayın R yarıçaplınınki Q kadar, iki R yarıçaplınınki iki Q kadar dokunsa da alışveriş olmuyordu. Yük yoğunlukları aynıysa hiçbir değişiklik de olmayabilir. Bu durumda hangileri doğrudur derse üçü de olabilir. Neyi bilmiyorsak, potansiyellerini ve yüklerinin miktarını bilmiyorsak. Her biri bir örnektir. Dokunma ve etkili elektriklenmeyi, içinde sürtünme de olabilecek, topraklanma bilgisi de olabilecek sorulara birer örnektir arkadaşlar elektroskop konumuz. Şimdi gelelim bir sonraki dersimizin başlığına.
Yani Coulomb kuvvetini arkadaşlar. Coulomb kuvveti elektriksel alan başlığını diğer dersimizde anlatacağız. Zaten çok e, ana hatlarıyla anlatacağız. Daha çok on birinci sınıfta detaylarını göreceğiniz bir başlıktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.